Günay, duyuyorsun değil mi sen benim rahat sesimi?
Evet, gitme abi.
Tamam, ben buradayım. Zaten arkadaşlarım da burada. Biz ekip olarak seni çıkarmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Hani bizim burada olduğumuzu üstte matkap seslerini duyuyorsun zaten.
Duyuyorum abi.
Onun için, senin için çalışıyoruz bütün ekip.
Tamam abi, ben çıkmak istiyorum ya.
Tamam, çıkaracağız Günay.
Abi şunu içiverin ya.
İçeceğiz içeceğiz, merak etme sen. Sen iyi şükür hani kafan ya da başka yerler ezilmemiş, çok iyisin şu an. Bizle konuşuyorsun.
Konuşuyorum.
Seni alacağız, merak etme, tamam mı Günay?
Tamam abi.
Bir şey diyor mu başka bana?
Abi sen gitme.
Tamam Günay. Benim adım Gürhan.
Tamam Gürhan abi.
Tamam.
Abi bacaklarım acıyor benim.
Bacakların acıyor, alacağız, o ağırlığı alacağız, az kaldı Günay, tamam.
Abi delik açılmadı mı?
Az az.